Serenay Sarıkaya ve Umut Evirgen'den üzen haber. Yaklaşık 9 aydır birliktelik yaşayan Serenay Sarıkaya ve Umut Evirgen'den üzücü haber geldi. Ünlü çift ayrılma kararı aldı. Adı Umut Evirgen ile aşk dedikodularına karışan Serenay Sarıkaya konuyla ilgili uzun zamandır birbirimizi tanıyoruz. Sadece arkadaşız demekle yetinmiş ve ardından ünlü işletmeci ile sarmaş dolaş görüntülenmişti. Ardından aşk dedikodularıyla ilgili açıklama yapan Evirgen'den gelmişti. Kasım 2021'de TV2 Magazin Masası muhabirine konuşan Umut Evirgen, o zaman aşkı kabul ediyor musunuz sorusu üzerine evet, Serenay Sarıkaya ile aşk yaşıyoruz etrafında bulunmuştu. İlişkilerini gözlerden uzak yaşayan Serenay Sarıkaya ve Umut Evirgen'in ayrıldığı ortaya çıktı. İkinci sayfada yer alan habere göre Serenay Sarıkaya sürpriz bir kararla Umut Evirgen'den ayrıldı. Güzel oyuncu ayrılıkla ilgili yakın çevresine yorulduk, yürütemedik dedi.